Senin gücün var. Ben Mercedes'e binmek istiyorum ama bindiğin anda kimse şey yapmıyor.
Hmm.
Ya mesela hiç onun önemi yok.
Kaç metre olduğunun da bir önemi yok.
Benim 91 model Mercedes'im var. Oğlan sürüyor benim. Büyük oğlan. Diyorlar ki işte bak il başkanının oğlu Mercedes'e biniyor. Ya 91'de almışım ben bu arabayı.
E kasa mı?
E-kası
Çok severim. 200'e.
200'e.
Karbüratörlü.
Aynen öyle. Karbüratörlü bir de yok.
Otomatik mi?
Düz vites otomatik.
5 ileri. Yok.
5 ileri.
Onlar 4 de var, 5 de var.
4'te var, 5'te var. O bir yıldız motor var E200'e geçen.
Aa, siz de bayağı aşinasınız olaya. Gitmeden ben bir onu göreyim ya.
115'ten başladım ben. İlk ehliyet aldığım zaman 115 kasa.
<laughs> Oo, Mercedesçisiniz başkanım.
Sonra 123, 124.
TOGG alacak mısınız?
TOGG alacağım inşallah.
Girdiniz mi çekilişe?
Çekilişe girdik, çıkmadı.
Erzincan il başkanına çıkmıyorsa, benim kadar reklam yapana çıkmıyorsa
Evet. Aynen öyle. Benim yönetimden bir avukat arkadaşım var. Seçim İşleri Başkanım Sefa. Ona çıktı.
şey yapacak mısınız? Cebren ve hileyle.
Yok, öyle bir şey yapmayız.
<laughs>
Herkes hakkına razı olacak.
Güzel slogan oldu.